Annem nasıl abi? Evhamlı mı yine?
Sen ne diyorsun oğlum? Her saat, her dakika seni konuşuyor. Ya anne diyorum, çocuk İstanbul'da askerlik yapıyor. Rahatı yerinde. Ama dinleyen kim? Ya bak ben polisim. Her günüm it kopuklukla geçiyor değil mi? Ama beni falan düşündüğü yok.
<laughs> Abi sen kıskandın mı beni ya?
Ya ne kıskanacağım lan seni? Hergele.
Çaylar da bizden olsun.
Vay devrem kralsınız.
Kadir abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Elinize sağlık. E gelin oturun, iki laf edelim.
Ya biz sizi rahatsız etmeyelim.
Ya oturun be işte, kibarlık yapmayın hadi.
Peki madem abi.
İyi.
Hadi otur gel.
Gel kardeşim gel.
Abi yalnız kardeşin çok zor uyanıyor ya. Onun yüzünden kaç kez şınav çektik sabah içtimasında.
Ya oğlum.
Bilmez miyim kardeşim? Top atsan uyanmaz o.
Aşk olsun size be.
Heh, annem görüntülü arıyor. Gel bakayım.
Abi komutan görmesin.
Lan gel işte.
Oy kurban olduklarım.
Annem benim be.
Analarının kuzusudur onlar be. İyi misin?
İyiyim annem, iyiyim. Anne bağırma bak, herkes duydu sesini.
Aman be, duyarlarsa duysunlar. Bana bak, yemek yemiyor musun sen?
Ya anne yiyorum işte, baksana, hiç yemez olur muyum ya?
Kaşık kadar kalmışsın. Onu bunu bilmem. Komutana söyle, iyi baksınlar sana. Getirmesinler beni oraya.
Tamam annem, ben söylerim selamını. Beni merak etme, yakında kavuşacağız zaten, az kaldı.
Nasıl merak etmeyin be oğlum. Burnumda tütüyorsun.
Anam benim ya, kıyamam sana.
Oh. <laughs> Oğlum.
Buyur anne.
Kuş kadar yemişsin yine, canına yazık.
İyiyim anacığım ben. Sen merak etme. <clears throat> Buyur amirim. Tamam anladım. Hemen geliyorum. Benim çıkmam lazım.
Dikkat ediyorsun kendine değil mi Kadir? Ne olur bir de seni düşünmeyeyim.
Aklın kalmasın annem benim.
Oh. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Güle güle yavrum. Ah Eren'im ah. Ah canım oğlum. Ah.
Şşş. Oğlum sen arsız mısın? Konuşsana oğlum.
Ne anlatayım abi? Bir şey bilmiyorum ki. İnanmıyorsunuz.
Ulan kafanda kaskla bütün İstanbul'a mal dağıttın neredeyse. Sen mi bir şey bilmiyorsun?
Denileni yaptım işte.
Kim dedi oğlum? Kim? Kim oğlum kim? Sadullah mı kim?
Sadullah mı? O kim ya? Siz şey değil misiniz ya?
Ne diyorsun lan sen ha? Ne diyorsun?
Ayaz Tephane. İyi yaktılar sizi ama. Vallahi duman ettiler.
Ulan ben şimdi seni bir yakarım var ya.
Dur Hakan, tamam tamam. Dur, sakin. Tamam. Tamam. Şşt. Bilmiyorum diyorsun, her şeyin farkındasın. Anlat.
Anlatırım ama buradan da çıkar giderim. Zaten polis molis değilsiniz. Mafyacılıkta oynamıyorsunuz belli.
Lan oğlum.
Lan oğlum anlat. Lan geveleme. Oğlum hadi anlat.
Tamam oğlum. Tamam, sakin ol.
Nedim abi? Ama siz onu öyle bilmezsiniz. Taksici diyebilirsiniz.
Taksici mi?
Allah'ın işi işte.
Emin misin Rıza? Torunum sahiden bağımlı mı?
İlaç odasını soyan da kendisi. İşsiz olmasının sebebi de bağımlılık. Ben böyle yazık olup giden çok genç gördüm Burhan. Bağımlılar çalışamaz. Ya hazırdan yer ya da yakınlarının sırtından geçinir. Senden sürekli para istiyordu değil mi?
Evet, 2 günde bir istiyordu. Ama ben hiç konduramıyordum. Ne olacak şimdi? Hapse mi girecek?
Bağımlı olduğu için değil, yaptığı hatalar yüzünden. Bir gün bir yerde mutlaka duvara toslar. Tedavi olması lazım. Hem de hemen başlaması lazım Burhan. Onu bir tek sen ikna edebilirsin Burhan.
Ben onun canına okurum, sen merak etme.
Hı hı.
Yalnız Rıza, seni dövmüşler, o kadar şikayetçi olmayacak mısın?
Önemli değil Burhan, önemli değil. Hem biliyor musun? Epeydir iyi bir dayak çekiyordu canım ha. <laughs>
Sinem, sinyal yönlendirdiğini biliyor.
Amirim, özür dilerim ama neden bahsettiğinizi bilmiyorum.
Abileri iyi tembihlemiş. Sesleri çıkmıyor.
Ortada bir şey yok ki sesimiz çıksın amirim.
Nasıl bir şey yok oğlum? Alper, dün ben seni yakalamadım mı?
Nerede komiserim?
Arkadaşım siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Estağfurullah komiserim.
Motorcu nerede? Onu da siz aldınız değil mi?
Bilmiyorum, görmedim, duymadım. Öyle olsun. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi çıksan yukarı ofise, müdür odasına girsen, orada masada kimin adı yazıyor? Söylesenize lan, kimin adı yazıyor?
Sizin amirim.
Yani bu ne demek? Rıza baba yok. Abileriniz, ablalarınız yok. Kimse yok oğlum. Ben varım. Ya aklınızı başınıza alın ya da hepinizin memuriyetini yakarım.
Birader, başın sağ olsun. Hepimizin içi yandı ama biz senin düşmanın değiliz be.
Ne yanması lan? Ne yanması? Nasıl yandı için? Anlat, yüzüme anlat.
Hop hop hop.
Nasıl yandı için?
Komiserim sakin. Sakin komiserim.
Emre, hadi gel biz çıkalım. Emre.
Hadi abi.
Hadi, hadi. Emre hadi yürü.
Ne? Ya rahat ol, bir şey çıkmaz bunlardan. Salak salak dolanıyorlar işte etrafta. Tamam, ilgileniyorum ben, uzatma. Tamam hadi.
Uzatma ha. Göstereceğim ben sana uzatmayı. Abi, Ünal bizim motorcuyu yakalatmış.
Lan, lan bırakın. Bırakın beni. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne hakkınız var beni böyle götürmeye? Kime diyorum dede? Çözsünler beni, söyle. Söyle bak çok kötü olacak dede. Bu yanındaki manyağın işi değil mi bu? Bitirdim lan seni. Bitirdim seni. Bunu ihtiyarı.
Tolga oğlum, mecbur kaldım. Seni kaybedemem aslanım benim.
Ya sen ne diyorsun be? Ne kaybetmesi, ne oluyor lan?
Tedavi olacaksın oğlum.
Ya saçmalamayın, bırakın.
Çırpınman hiçbir işe yaramaz oğlum. Seni kurtarmak zorundayız. O zehirden, hatta gerekirse kendinden bile. Hadi götürün bunu.
Bırakın, bırakın be. Lan. Oğlum bırakın beni. Lan bırakın. Bırakın be, bırakın, nereye götürüyorsunuz? Sizi var ya.
Hadi Burhan. Sabır Burhan, sabır, biliyorum. Zor ama sabır, tamam mı? Sabır, sabır. Hadi.